Galatasaray eğer bu transferleri yapmış olursa, yani hele ki hani Osimhen herhalde benim de takip ettiğim kadarıyla çok büyük bir transfer olur. Tıpkı Sané gibi. Zaten geçen sene yaptıkları ortada. Eğer Ederson ismi doğruysa ve gelirse yani Galatasaray sadece bir kaleci değil, kaleciden fazlasını transfer eder. Geriden oyun kurma anlamında olağanüstü yeteneklere sahip. Hani orta sahaya koy oynayabilecek bir sol ayağa sahip. Biraz da şöyle ifade edeyim. Genelde topa sahip olma trendini teknik adamlar rakip az baskı yaptığı zaman ve top kendilerinde olduğu zaman bunu değerlendiriyorlar. Galatasaray'a özellikle Şampiyonlar Ligi'nde yüksek şiddette baskı yapıldığı zaman bile Ederson eğer bu transfer olursa oyunu çok çabuk oyuna sokabilecek, teknikte tekniğiyle her yere topu dağıtabilecek, atabilecek çok önemli özelliklere sahip. Ben Monakolu yanılmıyorsam oyuncu değil mi? Singo birkaç maçını geçen sene seyretme fırsatı buldum. Fransa Ligi'ni çok takip ediyorum Marsilya'dan ötürü. Hem sağ bek hem stoper oynuyor. Yanılmıyorsam hani bir çok da yanlış bir şeyler söylemek istemem ama o da çok atletik, çok önemli bir oyuncu. Yani bu transferlerin üçü bile Galatasaray'ı bambaşka seviyelere çıkartır ki hedef o zaman Şampiyonlar Ligi'nde yarı final, çeyrek final oynama derecesine getirebilir Galatasaray'ı. Ben Galatasaray'ın geçen sene Avrupa Ligi maçlarında yapmış olduğu hatalardan ders alırsa, yani her maça bir başka stratejiyle ve planla çıkabilirse Galatasaray çok başarılı olacağını düşünüyorum bu transferlerle.